Hadi öpüyorum anneciğim seni. Bay bay anneciğim.
Merhaba.
Merhabalar.
İyi günler. Uzaktan bir iki kare fotoğrafınızı aldım. Bakmak ister misiniz?
Bakayım.
Şu şekilde. Sosyal medya hesabımda paylaşıyorum.
Aa,
Sokak fotoğrafçılığı yapıyorum.
evet, güzel çıkmış.
Eğer isterseniz bir iki kare daha alabilirim.
Olur.
Ee, burada alabilir miyim? Bu tarafta. Evet. Çok güzel. Harika. Şöyle göstereyim. Sosyal medya hesabımda paylaşıyorum bunları.
Hmm, paylaşabilirsiniz.
Evet. Paylaşabilirim değil mi? İsim neydi?
Hmm, evet. Semiha Bolat.
Semiha Bolat. Bir tane gülü- gülümserken alabilir miyim?
Evet.
Tamam. Evet. Çok güzel. Harika çıktı.